Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yiğit yanımda değil, yanımda yani. Ama Minecraft oynayamıyor şarjı bittiği için.
Arkadaşlar şarj aletini getiremiyor Muhammed. Tabletleri aynı. Arkadaşlar bu şarkı için özür dileriz. Kardeşim izliyor da. Değil mi?
Acaba duyuyorlar mı?
Arkadaşlar az sonra ben alacağım ondan telefonu.
Neden ki?
Öyle.
Ha, tamam. Senin tabletin şarjı yok.
Unuttun mu? Unuttun mu?
Ne? Hı?
İşte oyun.
Ha.
Arkadaşlar bir de biz yeni bir oyun bulduk. Aslında ben biliyordum.
Onu çekebiliriz.
Evet. Arkadaşlar ben annemin telefonundan oynayacağım. Dediğimiz gibi şarjı yok tabletinin.
Arkadaşlar bir gün video atamadığım için üzgünüm. O yüzden bugün iki video çekeceğim. Çünkü bir gün ben çekmiştim de yanlışlıkla sildim.
Silmiş arkadaş.
Komik olabilir.
Aynen arkadaşlar.
Ben ne yaptım az önce?
Ne?
Ne yaptım az önce? Baltı yapayım yeterli.
Arkadaşlar bu video bittikten sonra zaten ikinci videomuz ejderha olacak.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika, sesimiz açık mı? Bakamıyoruz. Arkadaşlar sonra bakarız.
Durun dakika.
Seslerini açma.
Sesi yok ama. Arkadaşlar ne telifi, biz şarkı mı yapıyoruz?
Telif veririz. Şaka şaka. <laughs>
Arkadaşlar şarkı yapmıyoruz da telif veririz diyor. Ne oldu Yiğit?
Sesini aç.
Sesi açılmıyor.
Açılıyor oyun. Arkadaşlar oyunun sesini açacağım.
Durun bir dakika. Ha, açtık arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunda kamera açılıyor mu? Arkadaşlar bunda da açılmıyor.
Yüzümü gösterecek değilim ya.
<laughs> Aynen. Zaten göremiyorlar ki. Arkadaşlar yüzümüzü göremeyeceksiniz söyleyeyim. Aslında gösterebiliriz ama onun için işte şey lazım.
Ben asla göstermem.
Arkadaşlar onu nasıl söyleyeyim. Aynen arkadaşlar yeni tablet.
Bir saniye.
Allah arkadaşlar durun. Arkadaşlar Yiğit gelecek kesinlikle. Arkadaşlar siz durun.
Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane çekelim yoksa.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşi bağırmıştı bir saat diye, o yüzden durdurdum.
Özür dileriz.
Özür diye durdurdum onu.
Aa, durdurdun mu az önce, tamam.
Hı hı. Arkadaşlar bu kırılabilir. Kırılacak da.
Hı?
Bu şey.
Çok da az canı kaldı.
Evet.
Ama bayağı topluyor.
Acaba şarjım yetecek mi diyor ki videoya arkadaşlar.
Yetmeyebilir çünkü ejderha oyunu birazcık hızlı bitiriyor değil mi?
Evet. Seviyor musun? Arkadaşlar siz like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben annemin telefonundan oynayacağım için birazcık ezeyim onda. Yeni indirdim de.
Evet.
Ben yoksa benim gerçekte anne ve baba 37 seviye.
Ya bu kendisi yürüyor arkadaşlar.
Ne?
Kendisi yürüyor tablet.
Aynen. 37 seviye. Abi çok ezik oldu bebek. Bebek daha büyük.
Hı hı.
En çok proyum değil mi onda? Arkadaşlar birazcık böyle kendi kendine yapmalar olabiliyor bu Minecraft farklı ya.
Hı hı.
Zaten biliyorsunuz, öğrenmişsinizdir. Çünkü bu çimenler öyle mi? Arkadaşlar her videomda zaten söylüyorum. Ben gerçek Minecraft indirdim ama çok donduğunu.
Arkadaşlar çok güzel bir ev yapacağım buraya.
Arkadaşlar Muhammed'in videosu çok güzeldi. Çok güzel evler yapmıştık. Balkon yapmıştık madenin içine, değil mi?
Evet ama ben atamadım, yanlışlıkla sildim arkadaşlar.
Arkadaşlar onun hızlandırılmışı değil de yavaşça onu tanıtırız biz bir şekilde. Değil mi?
Nasıl tanıtalım?
Tanıtır.
Hı. Tamam.
Tanıtacağız ama hiç yapmayacağız, tamam. Arkadaşlar hatta bu videonun sonunda tanıtırız. Tamam.
Bu videonun sonunda nasıl tanıtalım bir?
Ama bitirmeyeceğiz. Onu tanıttıktan sonra bitireceğiz.
Arkadaşlar yine de özür diliyorum kardeşimiz dediği şarkıdan.
O duymuyorlar bu kadar. Bizim ses sessiz ya.
Ha, arkadaşlar galiba duymuyorsunuz, ben bilmiyorum.
Bizim YouTube kulaklığımız yok ve mikrofonumuz yok. Bizim Yiğit.
Ha, aynen oraya gitmez değil mi ses?
Hı hı.
Arkadaşlar galiba ses gelmiyor. Aynen gelmiyor. Sadece bizim sesimizi duyuyorsunuz. Yani tabletin ekranındakileri duyuyorsunuz. Ne yapıyorsun şimdi sen? Köprü mü?
Buraya ev yapıyorum, ev. Ev yapacağım.
Nasıl ev ya? Köprü gibi. <laughs>
Arkadaşlar bilir çok iyi Minecraft yapan.
Ne?
Çok iyi Minecraft oynayanlar bilir.
Evet.
Denizi ev yap. Denizde ev yapacağım yani.
Denizde evde birazcık zor oluyor.
Hı hı.
Suya düşmek falan.
Ben düşmedim ama.
Ama derin olunca çıkmak üzere ölüyorsun değil mi?
Hı.
Canın gidiyor çıkana kadar. Daha yolun varsa da zaten ölüyorsun.
Arkadaşlar diğerki videoda Yiğit'in karakteri çok garip.
Hı.
Korkunç. Evet, korkunç değil mi?
Ha, aynen.
Çekememiştik de.
Arzai.
Evet. Duydunuz mu bilmiyorum. Duydunuz mu arkadaşlar?
Arzail.
Değil mi? Korkmasın abi.
<laughs> Tamam. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Nım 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 nım. Benim az önce diye ses çıkardım ya, o zombi olarak gidiyor size. Veya ben de öyle oluyor. Ben de niye öyle oluyor söyleyeyim mi?
Niye?
Ben bu uygulamayı indirmiştim, onda zombi sesi yap.
Arkadaşlar yarım ya bırakabiliriz bence.
Arkadaşlar belki bu evi yarım bırakalım çünkü bitiyor.
Ama daha çok var.
Bir tane 64'lük.
Arkadaşlar bu sesi duyuyor musunuz acaba? Bilmiyoruz.
Çok saçma bir ses.
Hı hı.
Hira nasıl izliyorsa çok kötü bir ses. Hiç güzel değil yani.
Evet. İyi ki duymuyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Ben şöyle söyleyemiyorum. Bap bap bap. Arkadaşlar bilmiyoruz, belki gidiyordur. İzleriz az sonra.
Hı hı.
Arkadaşlar bir de ben rüya videosu çekeceğim.
Hı.
Rüya şeklinde olacak ekran.
Tamam. Nasıl yapacaksın acaba bilmiyorum.
Ben onu biliyorum. Hatta siyah da yapabiliyorsun ekranı. Beyaz da. Ama yapmayacağım ben, sadece öyle. Rüya.
Ama uğraşacağız bayağı.
Arkadaşlar bunları duyuyorsanız çok saçma bir ses.
Ne aynen ya.
Deme deme.
Dışarıdan bence. Üç tane niye koydun?
Ben böyle gülüş olur mu arkadaşlar? Olmaz bence.
Arkadaşlar öylesine güldüm. Böyle gülmem aslında.
İyi ama çok küçük arkadaşlar. Arkadaşlar keşke duyulmasaydı.
Arkadaşlar. Çıkarmasam
Dur bir dakika.
arkadaşlar ben böyle değişik sesler çıkartabiliyorum. Mesela şöyle.
Arkadaşlar diğerki videoda bekleriz sizi de. Bu videomuz bitiyor burada. Kendinize çok iyi bakın. Like.
Dur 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 dur. Dur. Dur dur. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet bunu Allah yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Hemen gireceğim.
Ay ya arkadaşlar birazcık şaşırıyorum. Onların ismini değiştir.
Ya diğer videoda yaparız. Diğer videoda daha zamanımız var. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.
Bye.